Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground 2 oynuyoruz. Nissan 350Z modifiyeleyeceğiz ve daha sonrasında da yarışlara gireceğiz. Şimdi ilk olarak body kitlere bakalım. Bu bayağı kötü. Aslında hepsi kötüymüş ya. Biz en iyisi şuradan kendimiz seçelim. Daha mantıklı olur. Bak mesela bu bayağı iyi durdu bence. Wolfpack. Tam bu arabaya uygun oldu. Çok abartılı bir şey de olmasın. Ama çok da kötü olmasın. Mesela bu Vortex gayet güzel oldu gibi. Şu nasıl Spider? Biraz abartıya kaçtık. Şöyle daha sade bir şey olursa Stingray bayağı iyi oldu gibi ha. Şu an gayet iyi gözüküyor araba. Spoiler olarak nasıl bir şey seçebiliriz? Bu eğimli falan bayağı gitti bu arabaya. Arabada biraz oval olduğu için. Şöyle minimal bir şey yapacağım bu arabada. Çok fazla abartıya gitmeyeceğim. İkililerden takalım üstte de. Roof scope olarak. Şöyle daha sade bir şey var mı? Mesela şu gitti mi? Birazcık cins gibi durdu. Bence bunu kaldıralım. Bu araca çok gitmedi. Hemen lambalara bakalım. Şu şekil oldu gibi. Ha. Stop lambaları. Bence bu orijinal kalabilir. Çok da arabanın orijinalliğini de bozmayalım. Şu anda yuvarlak tarzı bir şey mi taksak şöyle? Ama çok iyi gitmedi. Şöyle yapıştır. Buna ikili egzozlardan şöyle toplamda 4 tane yapıştırıyoruz. NK'nin jantları bayağı iyi gidebilir buna. Bence. 10 numara 5 yıldız jantımızı da bulduk. Çok fazla büyütmeyeceğim bunu da. Dediğim gibi bu arabada fazla abartıya kaçmayacağız. Şimdi motor parçalarını fullleyelim. Şu oyundaki modifiye seçenekleri Forza'da falan yok. Adamlar hala getiremedi yani. Nitro'yu da fulle baba. En güzelinden lastiğimizi de taktık. Frenler. Son olarak da turbomuz. Yalnız arabanın top speed ile acceleration bayağı iyi oldu. Hızlanma ve maksimumumuz. Handling bayağı düşük. Yol tutuş zayıf olacak. Araba zaten arkadan itişli. Şöyle parlak renklerden bir şey beğenelim buna. Dur bak. Supra'ya yeşil koymuştuk. Buna daha farklı, daha güzel bir renk koyabiliriz. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Şöyle bir Şu renk hoşuma gitti gibi ama çok mu karanlık kaçar? Daha açığı var, şunu koyalım. Spoiler'ı boyasak mı? Spoiler aynı renkte kalabilir. Hatta şöyle siyah nasıl olur? Güzel olmadı çok. O yüzden geçeceğim. Jantları tabii ki de siyaha boyayacağız. Tamam. Egzozu da boyamaya gerek yok. Şimdi arabaya geldik sticker yapıştırmaya. Yanına şöyle güzel büyük bir şey yapıştırmamız lazım. Bunlar birazcık keko işi gibi ama ne olabilir güzel? Şunlara da bakalım. Yani çok fazla güzel bir şey yok aslında ama şunu seçelim mi? Bence bu 10 numara 5 yıldız oldu bak bunun. Hem böyle abartıya da kaçmamış olduk. Jantlara klasik Apex yapıştır. Bunlar da güzel hava katıyor. Kapılara bir şey yapıştırmayacağım. Hemen göstergeyi falan değiştirelim. Gösterge bu olabilir. Arabamızın rengine yakın bir şey olsun. Şöyle sayılar rahat anlaşılsın ve ibreyi de kırmızı yapalım. Neon takmaya geldi sıra. Ne renk takalım? Şöyle mavi takacağım. Aynı renkte yaparsak bayağı araba hani böyle pavyon gibi olacak neredeyse. O yüzden dolayı mavi olsun. Camlara da bir film çektik. Şöyle xenon farları yapıştırıcı. Nitro olarak da hemen en altlardan. En alttakiler genelde daha güzel olduğu için direkt en altlara iniyorum. Magenta Blue gayet güzel gidebilir buna. Hidrolik falan koymayacağız. Ve evet, aracımız bitti. Bence 10 numara 5 yıldız gözüküyor şu anda. Bir eksiği yok gibi. Şimdi bir drag yarışına gireriz. Bir sprint yarışına. Bir de en son tabii ki de drift yaparız. Geldik ilk yarışımıza. Yanımızda Mazda Miata var. MX-5. Diğer araçlar nelermiş? Mustang var. Diğeri de Supra mıydı ya? Yanlış görmediysem. Oo, Supra var. Supra direkt şaha kalktı ama bizim 350Z de boş değil yalnız, onu söyleyeyim. Arabanın yol tutuşu bu arada çok kötü olmamış. Handling düşük duruyordu ama hatta tam tersine gayet güzel olmuş. Şöyle aralardan derelerden.
Aman aman dur. Ters şeritten gelen araca çarptık mı direkt yakalarlar bizi. Yarışı zaten neredeyse yarıladık bu arada. NOS'a abanacağım. Şu atmosferde hala bence bir oyun yok. Yani Most Wanted falan da çok güzel ama Underground 2'deki sokak yarışlarının atmosferi cidden muhteşem ötesi. Keşke bir remake falan, remastered bir şey yapsanız ya. Yay. Bizi duyuyorsan şu oyuna hemen bir remastered yapıştırıyorsun. Oo, çok güzel. Şöyle bir el freni şekli de yapacağım. Şuralarda kestirme mi varmış? Evet. Kestirmeden gideriz arkadaş, hiç sıkıntı değil. Kestirme daha da yolu uzattı gibi ama. Ve ilk yarışımızda ezici galibiyet. Gayet güzel. Şimdi drag yarışına geçeceğiz. Geldik en sevdiğim yarışlara, drag yarışı. Good Shift'te başladık. Gayet güzel. Burada vitesi yakalamak bayağı zor aslında ama önemli olan bence son vites. Şöyle şimdi NOS'u patlatacağım. Aman aman. Eskiden burada oynarken sürekli çarpıyordum ben. Kariyer modunda. Şimdi o günler geldi aklıma. Çıldırıyordum yani resmen. Ve winner 30 saniyenin altında tamamladık. Rakiplerimize geçmiş olsun. Son olarak da drift'e geçelim. Geldik son yarışımıza, drift yarışı. Şöyle 3 tane keko ile birlikte drift yarışına girdik. Önden gidin siz, bana çarpmayın. Şöyle araba zaten direkt yanlıyor bu arada. Çok iyi. Birazcık alışmak lazım ama. Yapıştır el frenini, yapıştır yapıştır yapıştır. Şöyle dönsem iyi puan toplar mıyım? Yani idare eder. Şu anda kaçıncıyız? Birinciyiz. Çok güzel. Hepinizi tokat manyağı yapacağım. Hiç boş yere kaymayın. Lastikleri boş yere yemeyin. Abi önümden çıkarsan. Çok güzel. 3200 puan. İlk tur bitti bu arada. İkinci tamamladık. Ama aramızda çok büyük bir fark yok. Yani niye tokat manyağı yapmayalım ki?
Oo, bu sefer güzel yaptık burada. Araba baya baya iyi olmuş ya, ben sevdim. Şimdi gösterge de dikkatimi çekti de mor mor. Tam böyle arabanın renginde oldu. Yalnız hocam siz drift'i yanlış anlamışsınız. Bak bu çarpışan arabalar değil. Şöyle 55 puana ulaştık. Gayet iyiyiz ya. Farka doğru gidiyoruz şu anda. 20.000 puanı taktık yani. Bu arada Mustang de bize musallat oldu herhalde. Her yarışta Mustang geliyor. Adam duvara tosladı bu arada. Çok güzel. Yavaş. Yavaş abicim, yavaş dur. Güzel, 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 güzel. Devam. Ah be, devamı gelmedi. Şu anda açık ara birinciyiz ama zaten. Şöyle. Kaç puan oldu? 2'ye 700, 2 800 falan daha geldi. Eskiden baya baya iyi oynuyordum. Tabi yıllar yıllar oynamadık. Baya farklı geliyor drift dinamikleri bu oyunda bana artık. 4700 puanı aldık orada. Şöyle kaliteli bir drift işte budur. 14.000 aldık. Çok güzel. 125.000'le birinci olduk. 3 yarışı da gördüğünüz gibi kazanmış olduk. Eğer Need for Speed serisinin devamının gelmesini isterseniz yorum atabilirsiniz ya da sıradaki arabayı söyleyebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.